Diyor ki evladım, daima hedefin ileri olsun, geriye takılıp kalma. Arkadaşlar bunu maalesef çoğumuz yapıyoruz. Hep böyle geriye dönük bakarak, işte geçmişini yargılayarak, ya işte ben böyle şey, ben böyle bozuktum, ben şöyledim. Allah beni affeder mi, işte Allah beni sever mi, Allah bana ne yapar mı? Geriye takılıp kalırsan Allah Celle Celaluhu senin önünü açmaz. Önüne bakacaksın, ya Rabbi ben ne yapabilirim de İslam'a faydam olur. Ya Rabbel Alemin. Allah Celle Celaluhu bu adamları sevmez. Bir de bakalım ekstradan Allah Celle Celaluhu sevmediği on adam. Şu on madde sende varsa Allah Celle Celaluhu seni sevmiyor. Bir, Allah Celle Celaluhu müşrik ve kafirleri sevmez. İşin sinecek kardeşim, elhamdülillah kafir değiliz, müşrik de değiliz. Müşrik nasıl olmazsın biliyor musun? Ya da nasıl olursun ben sana onu söyleyeyim. Dersin ki namaza gideyim de işte falanca hoca beni sevsin. Müşriksin. Net. Sen namazı kim için kıldın? Falanca hoca için kıldın. Hoca beni sevsin. Hoca beni görsün. Hoca görsün, hoca sevsin, alim görsün, evliya görsün. Sadece o niyetle yaparsan müşrik olursun. Bitti. Rabbim bizi uzak eylesin, amin. İki, dünyayı ahirete tercih edenleri. Arkadaşlar derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Unutmayın bunu. Derdimiz ahiret olursa Allah Celle Celaluhu dünyamızı güzelleştirir. Üç, zalimleri sevmez. Zalimden maksat zulmedendir. Sözle bile, kelimeyle bile, hakaretle, vurmayla. Bir de haşa ve kella Allah muhafaza öldürmeyle. Aman ya Rabbi. Dört, fasıkları ve münafıkları sevmez. Fasık demek açıktan ulu orta günah işleyen demek. Hiç çekinme, hiç utanma, hiç arlanma yok. Hatta bak hiç aklınıza gelmeyecek bir örnek söyleyeyim belki de. Görüyorsunuz ama hiç farkında değilsiniz. Mesela iddia bayinin önünden geçiyorsun. Ya da işte neydi o? At yarışı, ganyan bayisi. Önden geçiyorsun. İçeride adamlar iddia oynuyor, at yarışı oynuyor. Hangi biriniz böyle ulan ya bu yaptığı haramdır, ya bu yasaktır. Hiç artık o kadar normal bakıyoruz, şöyle bakıp geçiyoruz ha. Adam tek elden biri alıyor, poşete koyuyor, böyle bakıp geçiyoruz. Hiç şey yapmıyoruz. Fasıklar arttı. Fasıklar gözümüze normal gelmeye başladı. Rabbim uzak eylesin, amin. Ne dedik? Allah Celle Celaluhu fasıkları ve münafıkları sevmez. Münafık ne demek arkadaşlar?
Sohbet meclislerine gelir. Camilere gider. Arkadaş çevresinin arasında, okulda, iş yerinde takva numarası zirve. Haydi mübarekler gelin el ele verelim, namaza gidelim, sohbete gidelim der. Ne sohbetle alakası var, ne namazla alakası var. Sohbete gelir, namaz kılmaz. Umrunda değil. Buraya geliyor bir saat sohbet dinliyor, adam namaz kılmadan çıkıyor. Öyle arkadaşlar da var yani. Allah bizi onlardan eylemesin, amin. Bu sıkıntı arkadaşlar, bu münafıklıktır. Dikkat etmek lazım. Ve münafıkları ben size kısaca şöyle tarif ediyorum. Bir münafık sorarsa ya adam sana derse ki ya mübarek münafık ne demek? Mesela adam bir sohbetle abdestle iş yok. De ki bak çok basit. Uzatmana gerek yok. De ki kardeş münafık var ya de Ebu Cehil'den daha aşağıda inecek cehennemde. Bu söz yeter ha. Adam oha der lan. O harbi mi der ha? Evet kardeşim. Münafık Ebu Cehil'den, Firavun'dan, Haman'dan daha aşağıda inecek. Düşün onlar daha az azap görecek. Ve onlar zaten hani azabı almış başını gidiyor da münafıktan daha az. Münafık ne yaptı peki? İnsanlara takva numarası gözüktü. Ama insanların olmadığı yerde oho gönder gelsin. Beş, israf edenleri sevmez. Arkadaşlar bu israf meselesinde çoğumuzda sıkıntı var. Maalesef dikkat etmiyoruz. Abdest aldığımız suyu çok açarsak israftır. Hatta o kadar ince meseleler var ki bir anlatsam var ya. Yani hepimiz hayattan soğuruz. Bir girsem o ince meselelere korkutmayalım diyorum. Neyse girmeyelim diyorum arkadaşlar, israf yapmayalım. O yemekleri çöpe dökmeyelim. Sıyıralım dibine. E kalıyor az al o zaman kardeşim. Çorbayı az. Az çorba, az pilav, az kuru. Az az az. Bir dilim ekmek, iki dilim ekmek. E çöpe dökme kardeşim ya. Altı, fesatları sevmez. Ortalığı karıştıranlar, laf taşıyanlar, insanların arasını bozanlar. Aman ya Rabbel Alemin. Böbürlenenleri ve kibirlenenleri sevmez. Allah Celle Celaluhu. Rabbim bizi kibir hastalığından muhafaza eylesin. Amin. Böbürlenenlerden eylemesin. Amin. Havasından, civasından gezilme. Hareketle hep böyle. Yukarıdan aşağı bakıyor. Ne oldu, ne yaptın? Ha. Tamam tamam ya. Bırak bırak. Tamam hallederiz, bırak ya bırak. Sen de zaten bir şey bırak kardeşim. Bak hareketlere bak. Ne zannediyorsun kendini? Allah Celle Celaluhu seni sevmiyor. Sekiz, namuslu kadınlara iftira atanlar. Özellikle bu konuda bütün Türk milleti çok belada. Bizim bu millet bu konuda belada. Her gördüğü açık kadına ya da ne bileyim kardeşim kadın o anda belki boşluğuna geldi. Kapalı olabilir, açık olabilir. Bir kahkaha attı. Yapması yanlış. Ulu ortaya da kadının edebe aykırır. Edep, edep kurallarında değildir bu kahkaha. Oldu, kadın boşluğuna geldi. Kadın başladı, bastı kahkahayı.
Oo, ulan bu var ya çok fena var. Kesin var bu böyle. Kes hemen. Ya ne oluyor oğlum, analiz mi ettin? Ne yaptın? Gördün mü? Ya ama kesin vardır bunda bir şey ya. Ben ben bu işi biliyorum var ya. Ben bundan şüpheleniyorum ha. Vardır bunda bir şey. Ne oldu? Namuslu kadına iftira attı. Namuslu kadına iftira atmak kebair günahlardan ikincisidir. İkincisi ha. Allah Celle Celaluhu cimrileri sevmez. Almış başını gidiyor cimrilik. Medine'de bir koyun kesildi. Koyunu kesen kişi dedi ki benim yan komşum benden daha aç, daha muhtaç. Ben dedi etin büyük bir kısmını ona vereyim dedi. Koyun başı, koyunun başı da olmasın. Bir rivayette koyun başı geçiyor. O gönderdiği komşu dedi ki yan komşum benden daha aç. Kıssa alacağımız hisse şu. O koyun bütün Medine'yi gezdi ve ilk kesen kişinin evine geri girdi. Abi biz olsak havada parçalarız ya. Aa, bana gönder kardeşim. Açız ya. Görmüyor musun kardeşim? Ölüyoruz açlıktan siz de ya. <laughs> Allah Allah. Bak. Bizimkiler cimrilikten vermiyor. Kurbanda hususi zaten onu konuşacağız. Kurbanda adam derin dondurucu alıyor et basmak için. Arkadaşım etin üçte birine evine, üçte birini akrabana, üçte birini komşuna vereceksin daha mübarek adam. On öğüt almayanları sevmez Allah Celle Celaluhu. Konuşuyor, konuşuyoruz, konuşuyoruz anlamıyor. Kafadan girmiyor. Her sohbete geliyor mesela herif. Ama hiç buradan girmiyor bile. Hani buradan girip buradan çıkmasından geçtim. Buradan girmiyor. Sohbetlere gelip öğüt almayanlar, nasihat almayanlar, buradan bir şey kapmayanlar, buradan boş çıkanlar, evine boş gidip bomboş hayatına devam edenler, Allah Celle Celaluhu seni sevmiyor. Peki Allah Celle Celaluhu bir adamı sevmezse bu adam ne dünyada ne ahirette gün yüzü görür mü? Görmez kardeşim. Nokta.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.